Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. The genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. Three string jeans and an air-breathing shark. Mega action game control, skating in the park. A pharaoh booster bling bling, what do we make of this? Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Johnny kampa gidiyor. Pazartesi.
Bu çok büyük ve çok korkuyorum.
Sınav.
Sadece yeni beyin serumumuzu test et. Serum etkisini gösterince hücreler arasında elektrik akışı sağlayarak beyin gücünü arttırıp seni bir dahiye dönüştürecek.
Durun. İlk cevabı biliyorum. İkinciyi de ve üçüncüyü de.
Beyin serumu. Evet, bu iyi bir fikir.
Bu hafta başka ne test edeceğiz?
Salı.
Bu testler her neyse benim hiç hoşuma gitmiyor.
Çarşamba.
Ben nasıl bir solucana dönüştüm?
Emin değiliz.
No!
Perşembe.
İnanabiliyor musunuz? Bu benim hatam değildi.
Pekala, gerçek lavlar ve Johnny'nin volkan bilim projesi kötü.
Cuma. Rehberlik danışmanı. Pekala Johnny, çok ilginç ve yıkıcı bir hafta geçirmişsin.
Bana çok normal gibi geldi. Dev kafa, yakıcı lavlar, solucan çocuk ve başka bir boyuttan sosyal bilimler projem.
Bekle. Sonuncusu neydi?
Durdurun onu!
Kaçmasına izin vermeyin. Bu nasıl bir sosyal bilimler projesi?
Bu hafta deneylerde hiç iyi değiliz.
Johnny, tecrübelerime göre böyle konuşman dikkat çekmek için belki de baban seninle yeterince vakit geçirmiyor. Ne dersin söyle.
Yok, bence o yüzden.
Ama bence öyle, tamam mı? Hafta sonu bağ kurman, yakınlaşman ve sevildiğini hissetmen için babanla kampa gitmeni öneriyorum.
Bütün bir hafta sonu kampı mı? Bilgisayar oyunu oynayamam. Mikrodalgada pizza yapamam. Ayrıca doğa kaşındırıcı derecede sessiz.
Amaç o zaten. Her şeyden uzak sadece babanla geçireceğin bir hafta sonu.
Bunun yerine tahtaya 1 milyon kez şunu, şunu ve şunu yapmayacağıma söz veriyorum yazsam olmaz mı?
Babana bu onay belgesini imzalattır. Gittiğinizin kanıtı olarak da bana çam kozalağı getirmeni istiyorum. Yoksa seni okulda yakalarım, tamam mı?
Bu sefer cezan neydi?
Babamla kampa gitmeliymişim çünkü ilgi istediğimi sanıyor.
Kampa mı dedin? Ama köpek seninle gelmiyor tabii.
Ben de gitmiyorum ki. Babam da kamp yapmaktan nefret eder çünkü bizi hiç götürmedi. Mary ve Susan bir çam kozalağı yaparlar ve robot baba bu onay belgesini imzalar. Sonra hafta sonu boyunca mikrodalga pizza ve bilgisayar oyunları.
Araba tamamen hazır oğlum. Danışmanın kampa gitmelisin diyorsa kampa gideceğiz.
Oo, bunu tahmin etmemiştim.
Tüm hafta sonunu planladım. Kuş izleme, palamutlardan küçük tarihi heykelcikler yapmak, tuvalet kağıdı olarak yaprak kullanmak, bilgisayar oyunları ya da mikrodalga pizza yok.
Aa! Merak etme, benim bir planım var.
Onu ne yapacağız? Geri göndermeden önce boyut dalgası kapandı.
Ve dünyada bırakamayacağımız kadar da öfkeli.
Babamla ceza olarak kampa gitmem gerekiyor. Duki'yi canavara dönüştürecek bir şey lazım. Böylece babam korkup eve dönebilir. Ne dersiniz?
Ne? Neden ben canavar oluyormuşum acaba?
Çünkü sen kıllısın, keskin dişlerin var ve hafta sonumu kaçırmak istemiyorum.
Duki'yi canavar mı yapalım?
Johnny, bu şeyle fazlasıyla meşgulüz.
Ama bunu sizin yüzünüzden yapıyorum. Çünkü bu hafta onca şeyi test ettim. Hiç sızlandım mı? Hayır. Şimdi çocukluğumun bir hafta sonunu feda ediyorum. Bir gün yüksek puan aldığım ya da pizzayla şiştiğim bir hafta sonu olarak hatırlayamayacağım. Çünkü çok sevdiğim kız kardeşlerim beni testlerime kurban ettiler.
Tamam, yardım edeceğiz.
Tamam, yardım edeceğiz.
CY 6000'e merhaba de. Daha çok canavar yapıcı 6000 olarak bilinir. Her şeyi canavara dönüştürür.
Hı?
Aa, ve ikinci ışın onu küçültür.
Hey, bir dakika. Olamaz. 5. boyuttaki canavarlar da işe yaramıyor galiba.
Çok güzelmiş.
Onu Johnny'ye vermeyeceksiniz, öyle değil mi?
Konuşmayı duymadın mı?
En iyilerinden biriydi.
<laughs> Plan basit. Kampa gidiyoruz ve seni canavar yapıyorum.
Yapmasan olabilir mi?
Babam korkunca arabaya dön diye bağırıyor. Bir çam kozalağı alıyorum, eve geliyoruz ve hafta sonu boyunca eğleniyoruz.
Kampa gitmiyorum ve hiçbir konuşmada fikrimi değiştiremez, o kadar. Konuşmalarında cidden ustalaşmaya başladım.
Kampta çok eğleneceğiz Johnny. Hafta sonunun çabucak geçeceğine eminim.
Ha, hiçbir şey bilmiyorsun.
Tadını çıkarmamız için bir sürü rehber kitabımız var. Mesela çadır nasıl kurulur rehberi. <laughs> Sersem çadır. Bunu yapabilirim. Beni ısırdı. Çadır beni ısırdı. O ya beni ısırıyor.
Baba, ben arabaya gidip yiyecekleri alayım.
<laughs> Sen dönene kadar bunu halletmiş olurum.
Biz döndüğümüzde bütün kamp işi bitmiş olacak.
Aa, yiyecek istiyorlar. Onlara da birer parça verelim mi Johnny?
Hepsini verelim. Koca kutuda bir pizza bile yok. Şimdi canavar Duki zamanı.
Ama ben dönüşmek istemiyorum, tamam mı?
Bu iyiydi. Sen gidip babamı korkuturken ben de şu çam kozalağını arayayım. Ne dedin?
<coughs> Ya baban korkup bana saldırmaya çalışırsa?
Ne? Sen kocaman bir orman canavarısın. Sana kim saldırabilir ki? Aa! Aa! Bunu da tahmin etmemiştim.
Ne korkunç bir sesti.
Bir canavar seni korkutup eve dönmemiz için canavara dönüştürdüğüm Duki'yi kaçırdı. Kamptan nefret ediyorum ve şimdi iyice nefret ediyorum çünkü Duki'yi canavar kaptı.
Tamam tamam. Pekala, eve gidip sana yeni bir köpek alalım mı?
<laughs>
Şansım olmadığını biliyordum. Pekala, iz sürme rehberim var. Duki'nin izini sürüp onu kurtaracağız. Kamp kurtarma rehberimle, hayatta kalma rehberinle ve...
Ya da kendimizi canavara dönüştürüp orman canavarının işini bitirebiliriz.
O da B planı olsun. Gidelim.
Hı? Aa, olamaz. Duki saldırıya uğramış.
Aslında öpülüyor. Oo, şimdi de çilek yediriyor. Döndüğümüzde sana ve kız kardeşlerine canavar yapıcının hesabını soracağım. Yine onu öpüyor.
Çok iğrenç. Ben bunu asla yapmam.
Evet yaparsın. Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama bizi canavara dönüştür ve köpeğini kurtaralım.
<laughs>
Aa, yüksek sesle söylememeliydim.
Canavar yapıcı. Aa!
Aa, uçurumdan düşmeden önce yakala.
Aa, bu hiç iyi olmadı.
Oh, olamaz, kamptan nefret ediyorum.
Aa!
Evet, zamanı. İyi geceler.
Kaç köpek kaç! Çabuk bizi arabaya götür. Araba o tarafta değil ki.
Fazla söylemesem de seni seviyorum canım.
Ben de seni seviyorum baba. Sonumuz geldi'nin köpek canavarcasıydı.
Bunlar tüm yiyeceğimizi verdiğim sincaplar.
Ne?
Yani arabadan yiyecekleri aşıran sincaplar. Kötü sincaplar.
Hav.
Tamam, bu iş bittiğine göre hemen gidelim buradan.
Aa, o kötü değil. Sadece çok yalnız. Keşke bir şey yapabilseydik. Ha, benim bir fikrim var.
Umarım işe yarar.
Evet, sanırım işe yarıyor.
Bu kampı hafızamdan silmek için elimden geleni yapacak olsam da yakınlaşma şansı bulduğumuza sevindim.
Ben de baba.
Aslında hepimizin yakınlaşması için bir şanstı.
Ha, bu arada cezalısınız.
Tahmin etmiştim. Johnny'nin Dünya Şaka Savaşları 1.
Bunun çok güzel olacağına eminim.
Johnny bir test için.
Aa, olamaz. Ah, ay, çok üzgünüm psikopat ablalarım. Onu konuşan dostum için hazırlamıştım. Görüşürüz.
<laughs> Geri döndüm Johnny Test ve intikamımı alacağım. Hı? Sumo.
Çok üzgünüm ama o aslında Johnny içindi.
Ay! Oh! Ya! Hua! Susan testi yakalamadan önce, yani kalbini kazanmadan önce... Dikkatsizce tezgahta unutulmuş bu sosislerden yiyebilirim. Harika. Aa! Bu ketçap değil.
Acı sos ve onlar yemek için değil, Duki'yi yenmek için de.
He?
Neler oluyor?
Aa, Johnny ile aramdaki şaka savaşında ateş hattında kaldınız.
İlk şaka yapılan süper kaybeden olacak. Ayakta kalansa tarihteki ilk dünya süper şaka süper kupasını kazanacak.
Yani ben kazanacağım.
Hayır, ben.
Dünya Süper Şaka Süper Kupası mı? Bu duyduğum en saçma şey.
Ben varım.
Ben de.
Biz de. <laughs>
Ben de.
Ben eskiden çok iyi şakacıydım.
Şaka mı dediniz? Biz de varız.
Bizi mi izliyordunuz?
Her zaman.
Ama önemli olan bu kupayı kazanmak.
Başka katılmak isteyen var mı?
Beni de sayın.
Beni de. Ne diyebilirim ki? Köstebek Kral pis şakalar yapmak istiyor. Anladınız mı köstebek? Pis. <laughs>
O kadar da komik değildi.
Ben general olduğuma göre hepinize karşı şaka savaşı ilan ediyorum.
Gidelim.
Kırık cam mı? Aa, yangın!
Merhaba Bay T.
Ha, onu ben alayım.
Neler oluyor? Camı kim kırdı?
Susan ve Mary. Seni seviyorum baba.
Turbojet silahlar Tüyler ve lastik eldivenler Anlaşmayı unutma.
Hazır. Hazır.
Önce takım olarak herkesi eleyeceğiz.
Sonra süper kupa için ikimiz yarışacağız.
Gidelim. Bekle, koridora bakalım.
<laughs>
Pasta mı? Ondan daha fazlasını bekleyemezdik.
Ne? Olamaz. Bu hiç hoş değildi.
Bizimle kimse uğraşamaz.
Eugene, neler oluyor?
Bir kupayı kazanmak için şaka savaşı yapıyorduk ve ben şansımı kaybettim.
Şaka savaşı mı dedin?
<laughs> Dev bir çukur kazdım. Üzerini çimenle örttüm. Ve birer birer herkes tuzağıma düşecek. Kupayı ben kazanacağım.
Şaka savaşında kural yoktur.
İyi oynadın Johnny Test. Kaybedersen gel.
Sana kızarmış ekmek yaparım.
Ablamların herkesi elemek için takım olarak çalışacağını biliyorsun, öyle değil mi?
O yüzden biz de sona kalana kadar takım olacağız, değil mi dostum?
Sonra da kupa için erkekçe kapışacağız.
Saldırıyorlar.
Gidelim köpek.
Iskaladın.
Evet, biliyorum. Orada ne varmış böyle? <laughs> İşte kupayı kazandım. Birdie! Harika. Misketlere basıp düşecekler ve zafer kesinlikle benim olacak.
O ses neydi?
Olamaz. Misketler Johnny içindi ya da kızlar için ya da konuşan kedi ya da siyah ve beyaz. Ama senin için değil. Kupayı kazanacağım.
Oh, evim yok olmadan önce savaşı durdurmalıyım. Süper şakacı baba. Şimdi onlara günlerini göstereceğim.
Yeni gizli silah içeride.
Yeni gizli silah içeride. Susan ve Mary'nin son icadını görmek için açın. Evet.
Bunu kandığına inanamıyorum.
Hah, pastalar işe yarıyormuş.
Çok pis ve yapışkan bir şaka, öyle değil mi? <laughs>
Çok etkileyici Johnny, inanamıyorum.
Teselli ödülünüz general, buyurun.
Şansını zorlama Johnny.
Johnny, kızlar, bir şaka savaşı olduğunu biliyorum ve kimse evime girip dağıtamaz, kimse.
Tamam, General, Vegan, Eugene ve Zizrar oyun dışı.
Demek ki hala Susan'la Mary'i, Bay Siyah'la Bay Beyaz'ı ve Mittens'ı elemeliyiz.
Ama baban çok kızgın ve iki tane pastamız kaldı.
Bu yüzden bu roundu es geçeceğiz. Eğil.
Süper kedi şakalarımı tadana kadar sabredin. Robot el düğmesi. Yapışkan sıvı fırlat. Süper şaka süper kupası benim olacak. Oh, oh. Ah, vay canına, bir tırmalama direği bu, çok güzel. Çok güzel.
Şimdi.